Merhaba YouTube. Bugün Barış Bey ile, Barış Coşkun ile paraşütten atlama videosu çekeceğiz.
İki barış, iki barış yaptılar. Atla, atla, atla!
Kaç metreden atlarız?
150, ipin uzunluğu 200 metre. Biz yaklaşık bir 100 metre havada oluruz.
Şu karizmaya bakar mısın? Kaç yıldır bu mesleğin içindesin?
10 yıl. Her sezon. Biz bu işin içindeyiz. Bu işin bir sezon yok.
Yaparız diyorsun.
Oğlum ama ben ciddi misin? Bak sen de...
Başıma bir şey gelirse şu arkamdaki bir de şu.
Tamam o Eser açtı.
Ben burada uçarken video çekmeme gerek var mı?
Açtım ben. Atla be.
Geç kanka sen geç.
Nereye?
Hazır mısınız? Are you ready?
Kaptanın güzelliğine bak be. Kaptanın yaş 24, meslekteki 15 yıl.
Aynı bağladı abi. Bu tarafa ona.
Çok devam et. Orada kal Barış, orada kal.
İş mi yapayım?
Fark etmez, bağla ya.
İş yapmam. Aç abi sakin ol.
Otur.
Oturayım mı?
Görüşürüz falan da çekeyim.
Sen video çeksene mesela diğeriyle.
Ne?
Al kutuyu dönerken sen de çek. Hazır mısın?
Buradan mı çekeyim böyle?
Lütfen fark etmez, kendine çekebilirsin.
Ben hazırım, sen?
Çek. Çek çek arkadaş. Bak. Elinde değil mi o? Tut onu. Şöyle direkt kendi altına bak yani. Tamam elini daha tamam elini bırak, bırak elini, bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak elini, bırak, tamam ya. Bırak, bir şey olmaz, bırak. Açıl sen, korkma ya.
<laughs> Bu ne ya?
Biraz alttan çek şöyle. Videoyu al, tam aç, tam aç ha.
Ulaş hocam. <laughs> Oh. Bu ne ya? Biz neler yapıyoruz?
Manzarayı da göster.
Biz neler yapıyoruz gene.
Bak şimdi hadi.
Ulaş. Mesela Eser bir anda dönse ne olur kanka?
Bir anda dönse tersi atar, düşeriz kesin. İp boşa çıkar, ip boşa çıkar, düşeriz.
Ha? Vallahi.
Aynen mesela keskin, şu an mesela bak geniş dönüyor. Keskin dönse olmaz, ip boşa çıkar.
Bu çocuk bizi yan yan mı çekiyor, bana böyle geliyor.
Ha şu an kanka rüzgara girdi bak. Oralar güzel.
Aynen.
Şu an rüzgarı kullanıyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak ben Bahadır abiyle hatırlıyor musun uçtuğumda? Ben orada biraz tırsmıştım kanka, biliyor musun? Şu anda da tırsıyorum ama hani o kadar değil yani.
Yamaç paraşütü daha şey.
Daha bir tehlikeli değil mi?
Aynen.
Çünkü kayaların, evlerin mevlerin üstünden uçuyoruz ya kanka.
Orada çünkü bak direkt kontrol halinde tutuyorsun ya.
Herhalde ondan kaynaklı mı ne? Bilmiyorum ama. Abi yanımda var ya, 10 yıldır bu mesleği yapan adam var. Şu an tırsmıyorum. Şöyle ben biraz göstereyim.
Şu an kayalar çok fazla geliyor.
Şu an bak. Şu an sahile doğru ufak ufak iniyoruz.
Anasını keşke film aldı Emre'yi alsaydım.
Bak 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 bak. Şu an herhalde var ya 1-1,5 metre falan sahilin üstündeyiz.
Ya açalım ya.
Selamun aleyküm.
Benim çok güzel.
Merhaba. <laughs> Abi şu an <laughs> tekrar yamaç paraşütü moduna geçtik. Komple sahilin üstüne geçtik şu anda.
Geçen
Amca! Abone olmasınlar mı kanala? Sahilin üstüne çıktık. Abone olmaz mısınız be şu kanala artık ya? Vallahi billahi.
şu anda kaç abonem var?
Şu an değil mi? Şu an 256 abone var. Sırf 256 abone için yapıyoruz bunu. İndir indir Eser indir. Eser indir. <laughs>
Bunlar ne yapıyor? Bunlar da bunlar ne yapıyor? Spor yapıyorlar.
Arkadaşlar burada çılgın bir spor var. Aynen. Her Türk milletinin sevdiği spor dalları bunlar. Geliyorum. Dikkat et, dikkat et. Oley be. Aman amca gözünü seveyim, bize takma.
Rastgele.
Rastgele. Şuraya inelim. Eser. Eser şuradan çağıran var kardeşim. Şuradan. Tut. Abla gel ayağımı tut bakayım gel. Gel ayağımı tut bak gel seni de alıp götürelim. Tutabilirsen tut ayağımı gidelim. Amca selamun aleyküm. Amca lan üstünden paraşüt geçiyor. Sanki herifin her gün üstünden paraşüt geçiyor. Hop. Merhabalar, merhaba. Görüyor musun? Bakayım.
He? Emre? Lan Cumhurbaşkanı gibi bütün sahili selamladın be Ulaş. He?
Emre bizi bekliyordu, onu alacaktık da.
Bak <laughs> adamdaki plana bak. Paraşütle gelip sahilden adam alıyor. Size tersaneye geçen hafta yakından göstermiştim. Bu da uzaktan görünüşü.
Ama şansına güneş oradan geliyor. Havadan dinleniyor.
Aynen. Şuraya bak.
Burada bir de müzik olur.
Ufak ufak yaklaşıyoruz.
İşte geçiyoruz. Suya.
Allah!
Paraşütün değişme göster.
Lan. <laughs> Oğlum oturduğum yerden çıktım Ulaş. <laughs> Lan oturduğum yerden çıktım, oturduğum yerden.
Askıda kaldım.
Halime bak. Şu halime bakar mısın ya?
Bekle, bekle. Atla, atla, atla!
Hayır hayır hayır. Lan çok yüksek.
Atla!
İn biraz.
Atla!
Açıktayız bayağı.
Bana çok hızlı düştün ha! İyi misin? Ben sana atla deyince atlarsın. Bekle, bekle.
Ulaş
Evet, yapıyorsun sporu be.
beni hiç göstermiyorsun Ulaş.
Şu an gösteriyorum.
Yeter, hayır hayır hayır.
Atla, atla.
Atla!
Lan çok yüksek.
Atla!
İn biraz.
Atla!
Ama çıktayız bayağı. Az daha düşseydik keşke.
Sen düşeceksin de. Yatma yatma, dengele.
Yüzmeye devam ediyor.
İşte gelsin dedim oğlum sana.
Nasıl, güzel mi Barış Bey? Başarılı mı?
Bravo, vallahi çok başarılı. Bir şey diyeceğim. Eser hocam. Motoru kapatırsam ben bir geleyim.
Bir şey olmaz. Şu an pervane dönmüyor.
Gel gel, bir şey olmaz. Boşta.
Sana anlattık ya karada.
He?
Şu an pervane dönmüyor.
Boşta şu an.
Şu anda boşta.
Pervane nerede?
Kuyruk altta.
He?
Gel gel sen şuraya gel.
Altta.
Abi
Şu yan tarafta olur. Gel.
ben hiç buradan binmeyeyim ya.
Tamam, istop et de rahat binsin.
Tırsarım ben.
Gel gel ya. Gel şuraya.
Nasıl, beğendin mi?
Abi çok iyiydi bu arada.
Başarılı bir video oldu mu? İstediğin gibi oldu mu?
Tamam.
Bayağı da açıktayız ha bak.
İstediğin gibi oldu mu?
Abi ben çok iyiydi ya.
Beğendim.
Yemin ederim. Sen niye son anda gaza bastın, beni hayvan gibi yükselttin?
O işte <laughs> aksiyonu bu.
Alfalar bilmez kardeşim.
Bu videoda bana yardımcı olan sevgili Ulaş kardeşime, aynı zamanda adaşım Barış, Eser kardeşime, Mehmet kardeşime çok teşekkür ediyorum. Vallahi onlar sayesinde çok güzel bir gün geçirdim. Aynı zamanda da çok güzel bir video çektim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yüksekten atladım, biraz sarstı beni. Ama olsun, yapılmayan bir şey yapmış olduk. Böyle videoları görmek istiyorsanız kanala abone olup bu videoyu paylaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.